Orman yangınları canımızı, ciğerimizi yakan ve malesef yaz aylarında çok da sık rastlanan afetlerden. Yangınlarda insanların da önemli rolü var tabii ki. Hele bu dönemde ormanları bekleyen en büyük tehlike anız yakılması efendim. Arkadaşımız Hasan Erel bizi bu konuda aydınlatmak üzere İzmir'in Seferihisar ilçesinde konuklarıyla bekliyor. Hasan, günaydın her şeyden önce. Anız yakmak neden bu kadar tehlikeli diyeceğim. Çünkü yıllardır bu ülkede anız her yıl yakılır. E, yakmayın derler, yakılmaya devam eder. Ama merak ediyoruz, e, bu işin güvenli bir yolu var mı? Anız yakmak doğru mu? E, tehlikesi neler? Söz sende.
Evet Tunç, günaydın e, diyelim biz de İzmir'in Seferihisar ilçesinden. Şu anda biz de zaten e, konuklarımla e, çok e, bu konuda senin merakını giderecek en e, kıymetli konuklarımızla e, İzmir'in Seferihisar ilçesinde bir anız tarlasındayız. Yani anızların olduğu bir yerdeyiz. İşte anız dediğimiz şey bu elimdeki e, daha biçildikten sonra, işte hasat yapıldıktan sonra geride kalan, tarlada kalan artıklar. Bunlar işte dediğin gibi yıllardan beri yakılıyor. Ee, ama niye yakılıyor? Yani e, bu yakılması doğru mu? Orman yangınlarına yol açıyor mu? Bunun e, öbür tarafında meralar da var. E, ben hemen konuklarımı tanıtayım kısaca. İzmir e, Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürü Sayın Ahmet Güldal, İzmir Orman Bölgülü, e, Orman e, Bölge Müdürü Sayın İbrahim Aydın ve İzmir e, Koyun Keçi Birliği Başkanı Sayın Özer Türer. Bu konudaki uzmanlarımız. Hemen ben Sayın Güldal'dan başlayayım. Efendim, bu anız yakmak neden e, sakıncalı bu kadar?
Ben de hayırlı sabahlar diliyorum. Öncelikle sizin de bahsettiğiniz gibi tarımsal üretim sonucu tarlada kalan bu kök ve sapların oluşturduğu kalıntıya biz anız diyoruz. Ve bu anızın e, ortadan kaldırılmasının iki metodu var, iki yolu var. Biri toprağa sürerek, işleyerek toprağa karıştırmak anızı veya yasak olmasına rağmen işte üreticilerimizin bazılarının yaptığı gibi yakarak imha etmek. Dolayısıyla bu iki metotta biri kullanılması lazım. Doğru olan birincisi elbette ki, yasak olan ikincisi. Bizim de bu konuda e, bütün üreticilerimizi bilinçlendirmek, e, eğitimler yaparak bilinçlendirmek ve e, özellikle anızın toprağa olan katkısını vurgulayarak ve doğaya vermiş olduğu, toprağa vermiş olduğu organik e, maddelere, topraktaki organik maddelere vermiş olduğu zararları anlatarak bilinçlendirme yapmak amacıyla e, çalışmalar yürütüyoruz ve anız konusunda geçmiş yıllara göre E, belirgin e, olarak e, bahsetmek gerekirse çok belirgin bir azalma söz konusu.
E, elbette bu bölgelerde da bölgelere göre anız yakma oranları değişmekle beraber Ege bölgesinde bu oran daha az olduğunu biliyoruz. Doğu Anadolu ve Türkiye'nin başka bölgelerinde bazen biraz daha fazla olabiliyor.
Tabii bu orman yangınlarına yol açıyor. Yani özellikle mesela şimdiki gibi rüzgarlı bir havada, değil mi?
Anızın e, vermiş olduğu zararlar e, birçok zararı var. Yani biraz sonra bölge müdürümüz orman yangınlarında mutlaka bahsedecektir. Ama biz e, yani anız yangını nereden meydana geliyor? Birkaç cümle onlardan söylemek istiyorum. Bilerek yakma oluyor. Biçer döverden çıkan e, ya da iş makinalarından, tarımsal aletlerden çıkan kıvılcımlardan meydana gelebiliyor. İşte bir takım güneş e, etkileşiminden meydana gelebiliyor. Bunları önlemek için de üreticilerimizin bu tedbirleri, bu önleyici tedbirleri alması gerekiyor. Ve anız yangınları topraktaki karbon azot dengesini bozmaktadır. Ve e, bizim bir yıl sonra yapacağımız üretime, daha sonraki yıllarda, yıllarda yapılacak e, üretimlerde çok olumsuz tesirleri meydana gelmektedir. Ama toprağa karıştırırsa topraktaki organik maddeyi zenginleştirecek. Yani topraktan alınmış olan bir takım organik maddelerin tekrar geri verilmesi sağlanmış olacak. Bu anlamda üreticilerin bu noktada büyük faydalarını gördüğünüz düşünüyoruz. Anıza karıştırmak, anızı toprağa karıştırmakla. Orman yangınları ile ilgili de yapılan eğitimler sonucunda mesela iki bin on üç yılında dört yüz civarında orman yangını çıkmışken iki bin on dört yılında iki yüz kırk civarlarına e, düşmüştür. Bu e, anızdan kaynaklanan orman yangınları için söz ediyorum. Bu da bir gerilemeyi göstermektedir. Ülkesel olarak baktığımızda da bu gerileme söz konusudur. Dolayısıyla bu bilinçlendirme kampanyasının, bilinçlendirme çalışmalarının devam etmesi lazım ve tüm üreticilerimizin, e, tarımsal üretim yapan herkesin anızla ilgili birinci bilmesi gereken yakmanın hem yasak olduğu hem de hem doğaya hem toprağa hem de üretime çok büyük zararların olduğunu bilinmesi gerekmektedir.
Evet, çok güzel e, anla açıkladınız. Şimdi yangın boyutunda Sayın Aydın'a soralım. Evet efendim, bu anız yakmanın e, orman yangınlarına ya da otlak yangınlarına, makilik yangınlarına etkisine, meralarda tabii bunun için yani çetir ve geber dediğimiz bu dikenlerin de yakılması söz konusu.
Evet, öncelikle bizi izleyen T R T izleyicilerini İzmir Orman Bölge Müdürlüğü ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Günaydınlar. Ee, bizim e, bölge müdürlüğümüz İzmir ve Manisa illerini kapsıyor ve orman yangınlarının birinci derece hassas bir e, bölgedeyiz. E, biz e, son yıllarda e, orman yangınlarını azalttık. Şöyle ki e, genelde İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'nde bin sekiz yüz civarında yangın olurken tabii ki bu bin sekiz yüz yangının büyük bölümü kırsalda çıkan yangın. Yani tarım arazilerinde çıkan yangın, mera alanlarına çıkan yangın, çöplük yangını, e, turistik tesislerin ve e, yazlıkçıların etrafında çıkan yangınlardı. Biz bunlarla ilgili eğitimlere başladık. Özellikle de burada e, Tarım İl Müdürü'me çok teşekkür etmek istiyorum. Son yıllarda Tarım İl Müdürlüğü e, bizzat çiftçinin ayağına giderek çiftçi eğitimleri yaptı. Anız yakmanın zararlarını gösterdi. Ve bundan dolayı da biraz önce bahsettiği gibi de dört yüz on dört yangın iki yüz kırk bir yangına düştü. Geçen yıla göre bu yıla baktığımız zaman. Yine aynı şekilde biz e, son yıllarda mera yangınlarını da azalttık. Bunun azalma şekli şöyle. Şimdi tam keçinin koyunun içerisindeyiz. Yıllarca keçinin koyunun, özellikle de keçinin ormana girmesi yasaktı. Yani eski çıkan yasalarla. iki bin on bir yılında torba yasasıyla keçinin ormana sokulmasının zararlı olmadığını yasal düzenleme yapıldı. iki bin on iki yılında da biz yönetmelik çıkardık. Bu yönetmelik doğrultusunda da e, bir e, eylem planı yaptık. Yani otlatma planları yaptık. Otlatma planlarıyla rahat bir şekilde keçiler, mesela bizim İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'nde bir milyon yüz bin hektar alanın hemen hemen yüzde yetmiş dokuzu dokuz yüz otuz üç bin hektar alanında keçiler rahat bir şekilde otlatabiliyor. Ama otlatma planlarına uymak kaydıyla ve otlatma planlarının içerisinde de biz özellikle sürü sahiplerini ve çobanları eğittik. Dedik ki bakın bu ormanların içerisinde hayvanlarınızı güdeceksiniz. Bunlar buraya zarar vermeden ve orman yangınlarına dikkatli olacaksınız diye. Ve bu sayı beş yüz seksen olan mera yangınları düştü geldi şu anda iki yüz seksen civarında. Hadi olsa üç yüz. Neredeyse yarı yarıya. Tabii geçenlerde mesela hava çok kritikti. yirmi dokuz
Özellikle rüzgar çok önemli değil mi?
Evet, yirmi dokuz Ağustos günü hava çok kritikti. Biz o gün meteorolojiden aldığımız bilgilere dayanarak dedik ki başta valilerimiz, vali yardımcılarımız, il müdürlükleri cuma gündü. Dedik ki burada mutlaka bunu bildirin. İl emniyet müdürlerimiz, jandarma alay komutanlarımız ama en önemlisi de e, birlik başkanımızla beraber görüştük. Tüm çobanlara mesaj atıldı. Dendi ki bak bugün hava çok kritik. Rüzgarlı bir hava, hatta fırtına. altmış yetmiş kilometre hızla esecek. E, sıcaklık otuz beş derece, nem düşmüş yirminin altında diye anlattık ve mesaj çekildi ve o günlerde hiç yangın olmadı. Yani yangın olmadı. Dikkatli oldu çünkü bizim çobanlarımız. Yani bu ormanların sahibi yasak demekle olmuyor. İçinde yaşayanlarla beraber biz bunu korumak zorundayız. Ve yangın olmadı. Bu sayılar gitgide düşüyor. Yani düşünün bin sekiz yüz olan yangınlar şu anda düştü geldi yedi yüz civarına düştü.
Bu İzmir bölgesi değil mi?
İzmir bölgesinde yedi yüz civarında. Bizim niyetim geçen sene bin iki yüz seksen üçtü. binin altına çekmekti bunu. Bunu da başardık. Bu da eğitimli oldu. Önleyici tedbirlerle oldu. Yok.
Evet, yani mesela burası Seferihisar'ın da ben iyi biliyorum. iki bin dokuzda çok büyük bir yangın olmuştu mesela.
Evet. O yangın burada merada çıktı. dört kilometre ormana uzaktı. Arkasında rüzgarı aldı ve ben o zaman Muğla Bölge Müdürüydüm. O yangına ben de geldim. Kısa bir sürede yarım saat içerisinde o yangın dört kilometre uzaktaki meradaki yangın ormanın içine geniş bir alana geldi ve o çok güzelim genç ormanlar yok oldu. Yani onun için yani bu memleket çobanıyla, çiftçisiyle, içinde yaşayanlarıyla, avcısıyla hep Hepimizin, bu ormanlarda hepimizin, hepimiz koruması lazım. Önemli olan yangını çıkartmamak, o da bizim elimizde.
Çok teşekkür ederim. Son bir iki cümle, şu süremiz bitti. Özer Bey, sizi sona aldık, kusura bakmayın ama bu keçi konusunu İbrahim Bey de anlattı.
Şimdi tabii ki e, biz e, önce hepinize teşekkür ederim. Koyun ve keçiyi de bu konunun içerisine aldığınız için. Tunç Bey'e de selamlar buradan. Aslında e, biz çobanlar e, anızların yakılmasını pek istemeyiz. Çünkü bize yem lazımdır. Hayvanlarımızı otlatmak için onların karınlarını doyurmak istiyoruz. Tabii ki e, yakan arkadaşlarımız da olabilir ama bölge müdürümüzün de geçen e, uyarısıyla zaman zaman böyle uyarı. Biz bütün üyelerimize mesaj attık ve gazetelerde yayınladık. Gerçekten e, yangınların olması ve dikkat edilmesi. Esas olan e, toprağın yakılmaması, çünkü toprak yakıldığında bakteriler ölüyorlar, mikroplar ölüyorlar ve toprağın verimsizliği gidiyor. Yani üreticilerimiz bizi buradan dinliyorlar. Onlar şunu bilsinler ki toprak yakmak, yani anız yakmak doğru değildir. Çünkü toprağın gücünü siz alıyorsunuz. Ama ben e, inanıyorum e, İzmir'deki üretici arkadaşlarımız çok duyarlı oldular. Gerçekten bu yıl e, işte İbrahim Bey'in de söylediği gibi pek fazla yangın e, olmadı. Özellikle bizden kaynaklanan bir yangın olmadı. Bu bizi sevindiriyor. Tabii bunu biz bu yıl için bırakmayacağız. Bundan sonraki yıllarda e, devam edecek böyle. Ama sonuç olaraktan hiç yakılmaması hem toprak için hem verimlilik için hem de e, oradan çıkabilecek bir zararlar için, zarar için e, hiç yakılmaması temennimiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, süremizin sonuna geldik. Ee, anız yakmak gerçekten çok zararlı. Hem orman yangını riski hem toprağın verimliliğini azaltması açısından e, buradaki değerli konuklarımızla bunu bugün Seferihisar'dan gündeme getirmiş olduk Tunç.
Teşekkür ediyoruz sevgili Hasan, sana ve konuklarına. Güzel bir yayındı. Sağ olasın.